Hareket etme manasında daha hızlı bir kavrayış, daha seri ve daha hassas dokunuşlar elde ettik. Metal ve tırtıklı yüzeyi sayesinde de elimizin kayması mümkün değil. Zaten iç hazneye elimiz oturduğu için şu şekilde takılı kalıyormuş gibi bir hissiyat veriyor. Bugün yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomda PlayStation dört oyun kolu denetleyicim DualShock dört versiyon bir ve versiyon ikiler fark etmeksizin bunların analog motorlarına şöyle görmüş olduğunuz gibi modifiye bir analog şapkası takacağım. Analog şapkası diyelim. Metal. Metalimsi bir madde. Ama e, tırtıklı bir dokuya sahip. Bu sayede oynarken biraz daha elimin kaymayacağını ve daha iyi eğim alacağımı düşünüyorum. Şimdi DualShock dört oyun kolu denetleyicimize bu modifikasyon işlemini gerçekleştireceğiz. Analog başlıklarını alarak siz de kolaylıkla bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bir adet yıldız tornavida varsa da bir, bir tane cımbız işinize yarayacaktır fazlasıyla. İki vidayı da pardon şuralarda bir, iki, üç, dört vida var. Toplamda dört vida. Arka kısmını söktükten sonra şu kısımlardan tutarak şu şekilde denetleyicimizi açabiliyoruz. Kol ilk kez açılacaksa bu biraz sert olabilir. Bunu aman yukarıya çekmeyin. Burada flex kablosunu koparmak istemeyiz. Evet, şu şekilde çıkarttıktan sonra alt kasayı, DualShock dördün alt kasasını bu şekilde ayırabiliyoruz. Kenara koyalım. Şimdi burada sırasıyla yapmamız gereken önemli bir iki husus var. Öncelikle bataryayı çıkartacağız. Bataryanın çıkartılması çok önemli. Bataryayı kenara koyuyoruz. Daha sonra burada yapmamız gereken şey şu kısımda görmüş olduğunuz bir vida var. Anakartı üst kasaya bir tutuyor, bileşik tutuyor. Onu açacağız. Onu da kenarıya koydum. Vidalarımı şuraya görmüş olduğunuz gibi düzenli bir şekilde ayırıyorum. Ve bu siyah parça, bataryamızı tutan bu parça boşa çıktı. Şimdi burada touchpad'i komut ileten bir flex kablosu var. Onu da şu şekilde çıkartıyoruz. Yavaş bir şekilde, zarar vermeyecek bir şekilde çıkartıyoruz. Burada denetleyicinizi açtığınızda anakartınızda beyazlanmalar, oksitlenmeler görürseniz bunu tinerle muhakkak temizleyin buralarını. Benim kartım, board'um gördüğünüz gibi tertemiz. Eğer ki bu kısımlarda, şu kısımlarda pislikler varsa diş fırçasıyla kolaylıkla temizleyebilirsiniz. Mesela şu şekilde kolaylıkla. En iyi diş fırçası temizler. Başka bir şeyle uğraşmanıza lüzum yoktur bu işlem için.
Bu şekilde tertemiz yapabilirsiniz kasayı. Şuradan şimdi iki tane analoglara bastırarak kasayı yukarıya çıkartıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şu kısım biraz takılı kalabilir. Cımbız yardımıyla orayı da alıyorum. Bu kadar. Şimdi bundan sonra analog başlıklarını çıkartacağım. Biraz sert olabiliyor bazen. Bu da hemen çıktı. Şimdi yerine metalleri takıyorum. Evet, takma işlemi sırasında açıkçası biraz zorlandım. O yüzden analogların şu görmüş olduğunuz bölümlerindeki uçları, şu uç kısmı biraz ezmek zorunda kaldım. Ve sonuç itibariyle başarılı bir şekilde yuvaya oturtturdum. Şimdi kolumuzu toplayacağız hızlı bir şekilde. Evet, bu noktada dikkat etmemiz gereken touchpad'in flex kablosunu unutmamak. Bataryayı taktıktan sonra yana yatırın ve buradaki flex kablosunu takın. Bataryayı e, kasanın üstüne koymayın çünkü takmakta zorlanabilirsiniz o zaman. Şimdi bataryayı oturtabilirsiniz. Şu kısmı da unutmayalım. Şuradan kablolar alttan gelecek şekilde toplanacak. Ve son olarak da üst kasayı oturtuyoruz. Evet. İşlemlerimiz bitmiştir. PlayStation dört DualShock dört versiyon iki ve versiyon birlerde görmüş olduğunuz gibi analog başlıklarımızı değiştirdik. Plastiklerini çıkardık. Yerine metal bir yapıya sahip yeni analog başlıklarımızı taktık. Hareket etme manasında daha hızlı bir kavrayış, daha seri ve daha hassas dokunuşlar elde ettik. Metal ve tırtıklı yüzeyi sayesinde de elimizin kayması mümkün değil. Zaten iç hazneye elimiz oturduğu için şu şekilde takılı kalıyormuş gibi bir hissiyat veriyor. Ve şu kısımlara yapmış olduğumuz Dokunuşlar tırtıklı yüzeye elimizin kaymasını ciddi oranda azaltıyor. Şu görmüş olduğunuz tırtıklı yüzeye. Bu sayede DualShock dört versiyon iki ve versiyon birlerinizi modifiye edebilir. Ve istediğiniz renklerde analog başlıkları takabilirsiniz. Bunlarla ilgili eğer ki tedarik etmek isterseniz açıklama kısmına linklerini bırakacağım. Vakit ayırıp bu videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Farklı videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Sağ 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 sağ. Emre sol yap sen. Sağa bak.
Aldım bir kişi.
Heh. Şimdi oraya bak.
Drone'dayım.
Yap. Yok arkanı dön. Oradan gitme. Oradan gitme. Arkanı dön. Oğlum arkanı dön.
Aldım.
Balkona atla. Heh. Düz git. Aldım yatağın arkasındakini.
Kayıtı aldım. Bunu da aldım.
Emre.
Twitch attı. I Q de asılı. I Q, I Q atladı Doğan abi. Kapıdan içeri giriyor I Q.
Aldım.
Twitch burada ya.
Aldım.
Twitch'e basın abi.
Bandit Twitch'i kırdı. Twitch kırdı bir tane Bandit'ini.
Burada arka camda. Buraya kurmayı oynayabilirler ya.
Termite elli can abi. İpte iki kişi ipte.
Benim solumda. Kamera var orada. Öldüğün şeyi izlesene. Yine attım aynı şekilde kamera attım.
İzliyorum izliyorum abi.
Tamam. Oraya kuracaklar sanki.
C T V duvarını açıyor.
Arkama açıyorlar ya. Ben çok sıkıştım ya. Geldi. Sağda. Ben çok sıkıştım burada. Dikkat.
Cama ben bakıyorum hacım abi.
Burayı açtılar.
Cama bakmıyorum.
Spot yiyorum. Solum açık. Bir drone daha geldi bana.
Geliyor. Kaptıyor geliyor. Koridorda. Geri kaçtı, C C'ye girdi.
Beni zorluyorlar.
Kapitayı vurmanız lazım.
Koridorda Capitao geliyor. Ofise girecek. Tam solunda Ezgin abi.
Beni deli gibi spotluyorlar ya.
Solunda koridorda. Çık. Capitao dışarıdan geliyor. Dışarıdan geliyor. İkisi de burada işaretliyorum.
Ağzıma sıçtılar be.
Meriç sen önü görüyor musun?
Biraz.
Çok güzel.
Ağzıma sıçtınız be.
Aldım termiti.
Sağımda. Bomba sayıyor.
Kapıda abi.
Efsane tuttum burayı be. Of be, vermedik, bravo. Bırakmadım. Bravo beyler.